Selamünaleyküm. Arslan İletişim, Emre Aslan'dan gelen kargomu açıyorum. Ürüne yapılan işlem, ekran değişti, pil değişti. Allah'ın izniyle çok fazla araştırma yaptım. Arslan İletişim, Emre Aslan'la karar kıldım. Full orijinal bir şekilde gerekli bütün her şeyi yaptı. Allah razı olsun. İşçiliğini çok methettiler. Şu anda biz de göreceğiz inşallah.
Ay baba.
Dur baba, dur baba.
Baba bak bir ben.
Tamam babacığım.
Ay.
Evet.
Baba. Baba bak böyle.
Tamam babacığım. Tamam babacığım. Tamam babacığım.
Pis onlar çocuğum.
Biraz hızlı açıyorum, <laughs> çocuklar var. Allah. Evet, paketleme çok güzel.
Hı, yaşın kur.
on numara. Oo, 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 oo.
Aa bak.
Maşallah, maşallah, maşallah. Kızım biraz geri dur babacığım. Maşallah. Vallahi daha görür görmez çok aşırı derecede hoşuma gitti. Çok güzel olmuş ya. Eskisinden daha güzel olmuş. Orijinalinden daha orijinal olmuş. Arslan İletişim Emre Aslan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin inşallah. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Çok fazla incelemeye de giremiyorum.
Bak ben.
Evet kızım sen. <laughs> Dur bir saniye. Yani çok da açmak istemiyorum artık, içinde bilgiler var. Çok teşekkür ediyorum.
İnan ben abi abi abi.
Allah razı olsun. Çok güzel olmuş. Acayip hoşuma gitti. Elim ayağım titremeye başladı. <laughs> Emre Aslan kardeşime çok teşekkürler. Arslan İletişim'e. Allah razı olsun.